Efendim, ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim.
Evladım, hünkârımız borcun nereden kaynaklandığını soruyor.
Dediğim gibi, her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bana dedi ki, Hamidimize söyle, her gece getirdiği salatı selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim.